Hafta içi her gün TV8 ekranlarında yayınlanan Doya Doya Moda programı tam gaz devam ediyor. Doya Doya Moda programında yarışmacılar, belirlenen konseptlere uyarak en güzel kombini hazırlamaya çalışıyor. Kombini en çok beğenilen yarışmacı en yüksek puanı alıyor. Peki Doya Doya Moda 6 Aralık günün birincisi kim oldu? Doya Doya Moda puan durumu nedir? İşte detaylar. Uğurkan Erez, Gülşah Saraçoğlu, Yasemin Yılmaz ve Serdar Uzuntaş'ın jüri koltuğunda oturduğu Doya Doya Moda programının bugünkü konsepti Star Parçanı Sen Seç oldu. Peki Doya Doya Moda 6 Aralık günün birincisi kim oldu? Doya Doya Moda puan durumu nedir? İşte detaylar. Doya Doya Moda'da günün birincisi kim oldu? Doya Doya Moda, Salı gününün birincisi 20 puanla Hülya oldu. Doya Doya Moda 6 Aralık puan durumu. Esra, 12. Eda, 16. Hülya, 20. İlayda, 6. Melike, 15. Aleyna, 6. Dilara Dilan, 5.